Yırtık pantolon Balmain, oğlum ne yaptığımı da sormayın ha. Maradona'dan formayım, on numara taşak baba formdayım he. Gördüm yüzünü şoktayım he, ben gördüm ben bütün topları he. Sıktın havaya kovanları sen, barut kokmuyor toplayın he. Hep üç kişiden fazlayız canım ama değiliz çete çete. İstanbul, Berlin, oradan Bodrum gelir avrodan keke keke. Konuşur bütün itler, geldim ben buralara ite ite. Baba da benim, paşa da benim, kabul edeceksin sike sike. İmzalar yeni hala Madrid, bağır fanlara asi asi. Benim asımlar çok konuşur, ben de hepsine basayım basayım. Atara gider basar ve gider, fazla zıplayan pazara gider. Araya giren araya gider, kurallar baya basit basit.
Era yedi Dripnik Lucas Vazquez, yanlar ustura Cano Tasques. Bodrum blok her yere beş dakika, götün varsa vermelisin adres. Çoktan çok azdan az, bizi bizden olmayan anlamaz. Bilmiyoruz dız mıyız ama biliyoruz doğuştan hızlıyız. Olay zombi atlattık, polisleri patlattık bir dompi. Üstümde ol diyor bir kombin. Kırmızı Tuborg'dan Moet Chandon, acımadan çıkarttım bir on bin. Outfit legal, işleri legal diyorlar silahlarla kombin. Era yedi para yapmakta, nedense çizili tebeşir asfaltta. X-Max iki yüz elli rahatata, yüksek trafik hep WhatsApp tip. Diyor çantamda yüklü miktarda, hep paralar bankamda. Rezidans katlarda Era yedi Capone paf paf paflamakta.